Merhaba değerli velilerimiz. Rehberlik ihtiyacı belirleme anketi RİBA İlkokul Veli Formu sizlere öğretmenlerimiz tarafından verildi. WhatsApp'ta verilen linke tıkladığınızda bu sayfaya gelmiş olacaksınız. Burada öğrencimizin sınıfını ve cinsiyetini seçiyoruz. Aşağıda da yönergemiz var. Yönergeye bağlı kalarak cevaplama yapıyoruz. Yönergeyi kısaca özetleyen aşağıda iki tane doğru cevaplama şeklimiz var ve aynı sorulara velilerimizin vermiş oldukları iki doğru cevaplama seçeneği. Sorular aynı, bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Birinci soruda A seçeneği ve B seçeneği var. A seçeneği burada da aynı, burada da aynı. B seçeneği burada da aynı, burada da aynı. Peki burada nasıl bir doğru cevaplama oluyor? A ile B'yi biz kıyaslıyoruz. Yani öğrencimizin hangi rehberlik hizmetine daha fazla ihtiyacı varsa onu seçiyoruz. Örneğin A seçeneğine daha az olduğunu düşünen bu örnekteki velimiz A seçeneği için sıfır, ama okul kurallarını A'ya göre daha mutlaka öğrenmesi gerekir diye düşündüğü için bir olarak işaretlemiş. Alttaki örnekteki velimiz ise A seçeneğini daha öncelikli olarak görmüş. Yani çevremdeki insanların mesleklerini öğrenmek istiyorum seçeneğini daha gerekli gördüğü için bir olarak işaretlemiş. Okul kurallarını öğrenmeyi ikinci planda tuttuğu için bunu da sıfır olarak işaretlemiş. Peki ikisini aynı şekilde işaretlersek ne olur? Bakın altta lütfen sütun başına birden fazla yanıt seçmeyin diye uyarı çıkıyor. Bu yanıtı kabul etmeyecektir. Aslında çaprazlama bir cevaplama şekli yapmak zorundayız burada. Birinde bir, birinde sıfır şeklinde cevaplama yapmak zorundayız. Bu şekilde bu iki seçeneği karşılaştırıyoruz. Bizim için çocuğumuzun özgüvenini geliştirmek öncelik taşıyorsa bir, sağlıklı yaşam becerilerini kazanması çocuk açısından öncelik taşıyorsa bunu bir yapıyoruz, diğerini sıfır yapıyoruz. Yani birini bir yaparken diğerini sıfır yapmak durumundayız. Hangisi bizim için öncelik taşıyorsa bir, diğerine sıfır puan verip bu şekilde anketimizi cevaplayarak gidiyoruz. Ben hızlıca cevaplandırıyorum. Diyelim ki sorulardan bir tanesini bu şekilde yanlış cevapladık. Ne olur? sekizinci soruyu yanlış cevapladım. Şimdi bu soruyu yanlış cevaplandırdık. Bakalım göndermeye çalışacağız. Gönder tuşuna tıklıyorum. Kabul etmedi. Neden? Öğrencimizin birincisi sınıfını seçmedik. Eksik olduğu noktalardan bir tanesi. Cinsiyeti seçmedik. Birazdan onun uyarısını verecekti. Ama ben şu anda seçtim. Tekrar göndere tıklıyorum. Bakın üçüncü soruda yine yanlış yapmışız. Onu düzeltiyorum. Tekrar göndere geliyorum. Bir yanlışımız daha vardı, sekiz. Onu da doğru düzelttik. Şimdi gönder diyorum. Bakın oldu. Hepsini doğru şekilde işaretlediğimizde gönder butonuna tıkladığımızda sonuçlarımız bizlere ulaşacak. Hepinize ilginiz için teşekkür ederiz.